Neden son peygamber? Son peygamber olduğunu aslında Kur'an söylüyor. Hatemen nebiyyin, peygamberlerin mührü, sonuncusu. Zira insanlık aklı evrimi tekamül sünnetullahına tabi. Adem bebeklik, Nuh bülûğ çağı, İbrahim rüşt çağı, Musa gençlik ve Abdullah oğlu Muhammed olgunluk çağı. Sonuç, rehberlik insanlardan ilkelere geçmiştir. Kur'an işte o ilkeleri temsil eder. Yani bunu bir gün torununuz da sorabilir. Sadece bugünün değil, yarının da meselesidir bu. Bu cevabı hepinizin aklında tutmasında fayda var. Bir gün yeğeniniz, bir gün torununuz, bir gün komşunuzun çocuğu, bir gün yolda giderken bir genç size neden son peygamber diye sorabilir. Bu sorunun en makul, beni ikna eden cevabı budur. İnsanlığın gelişimi bir insanın gelişimine benzer. Nasıl ki insan teki annesinden doğuyor, bebeklik, çocukluk, gençlik, olgunluk ve ihtiyarlık yaşıyor ve ondan sonra gidiyor. Bütün bir insanlığın, bütün bir yürüyüş destanını da bir tek insanın doğumla ölümüne benzetebilirsiniz. Bu ikisi arasında da insanlık yürüyor. İnsanlığın bebekliği var, insanlığın çocukluğu var, insanlığın gençliği var, olgunluğu var. Dolayısıyla Allah Resulü ile birlikte insanlık aklı olgunlaşmıştır. O aklın olgunlaşmasından sonra rehberlik kişilerden ilkelere geçmiştir. Artık ilkeler rehberdir. Onun için o rehber ilkeler olduğu sürece o zaman kimi takip edeyim değil, hangi ilkeyi takip edeyim? Soru budur. Cevabı da budur. Onun için ve ma Muhammedun illa rasul. Kad halet min qablihi'r rusul. Efe immate ev kutilen qalebtum ala aqabikum. Muhammed elçiden başka bir şey değildir. Ondan önce de elçiler gelip geçmiştir. O ölür ya da öldürülürse ökçelerinizin üzerine gerisin geri dönecek misiniz? Bitti. Öldü. Muhammed insandı, öldü. Peki geriye ne kaldı? Ökçelerinizin üzerine dönmemek için ilkeler kaldı. İlkeler. İşte o ilkelerin yürüyüşünü görüyoruz burada.